Evet. Amazon'dan aldığımız iki terabayt Seagate Barracuda e, modelinde bir hard disk. Bu şekilde bir paketle geliyor. Herhangi bir kutu yok. Şöyle yavaşça çevirecek olursak bunu hassas davranmanız lazım orada. Şurada diğer ürünlerdeki gibi koyuncu nokta com nokta tr'den belgelerine ulaşabilirsiniz diyor. Onun herhangi bir şüpheniz olmasın, sıfır. Gördüğünüz gibi burada barkodu bilmem nesi de var. Şöyle işte yani bu biraz e, kargoyu yollayan arkadaşa bağlı, sıkıntılı da gelebilir. Dikkatli olmanız lazım. Yani bu şekilde açıksa ve kargo kötüyse bence iade etmeniz daha doğru olur yani. Çünkü burası komple gördüğünüz gibi açık. Buralar boşluklu falan. O yüzden gördüğünüz gibi kapalı. Şöyle son kez göstereyim. Böyle poşette geliyor. Evet, açabiliriz.
Makasla kessem olur mu?
Olur. Üzerine koyabiliriz. Yumuşak. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle herhangi bir çizik, parmak izi vesaire var mı diye bak sen de, ben göremiyorum şu an. Yok gibi ya. Arkası en hassas bölgesi. Buralara vidalar takılıyor. Gördüğünüz gibi bayağı temiz, sıfır. Evet, onun dışında herhangi bir garanti belgesi, kullanım kılavuzu hiçbir şey çıkmıyor. Şuradaki barkodu da ben bir göstereyim. Gördüğünüz gibi belki. Bir de önündeki yazıları da göstereyim. Koyabiliriz. Buradakileri siz ters çevirip bakarsınız.